Arkadaşlar merhabalar. Şimdi bu video katıl kanalımın sizler için bir fragmanı olsun diyeyim. Yani orada nasıl çalışma yapıyoruz, nasıl portföy yönetimi sağlıyoruz, onun hakkında bir bilgi vereceğim. İsterseniz katılabilirsiniz. Bizde boş muhabbet yok, onu söyleyeyim sizlere. Linkini de açıklamalar bölümüne bırakıyorum. Şimdi sevgili dostlar, bakın tek bir şeyden değil, burada pek çok sekme var. Her şey hakkında şimdi bir piyasa yorumlaması göstereceğim sizlere. Şimdi piyasalar aşağı doğru geliyor değil mi? Bu bizim önceki videolarımızdan da bekliyor biliyorsunuz. Beklentiler dahilinde olduğumuz bir şey. Çünkü piyasanın odaklandığı süreç ayın ikisiydi. Fakat burada bizim öncelikli olarak dikkate almamız gereken iki tane nokta var. Burada biz görüyoruz ki daha piyasalarda likidite çekimi gerçekleşecek. Bakın baktığınızda Mayıs ayına kadar daha piyasada düşük bir likidite olacak. Dolayısıyla paranın çıkışını daha da gözlemleyebiliriz. Lakin sonrasında piyasa ne oluyor arkadaşlar? Hala yükseliyor değil mi? Temmuz'a baktığınızda şuradaki görmüş olduğunuz Ocak ayındaki gibi likidite çıkıyor. Ve piyasa bu kadar sert tepki verirse biz normalde hedeflenen 2 faiz artışı yerine 3.50'yi fiyatlıyor şimdi. Yani 4 tane faiz indirimi, 2 tane faiz indirimi yerine pardon 4 indirimi fiyatlıyor. Dolayısıyla biz Haziran ayı itibariyle değil mi, likiditenin yılın bundan sonrası için daha yüksek oranlarda olduğu bir yıl gözlemleyeceğiz demektir bu. Şimdi bu bugünün fiyatlanması baktığımızda biz diğer türlü 70 günlük nasıl diyeyim piyasanın sonrasındaki duruma baktığımızda zaten bunu görüyoruz ya, sonrasında da yolumuz açık. Bakın bu bir cepte. Bu bir cepte. İkincisi, bugün ne alacağım? Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Hani öyle saçma sapan yani insanların açtığı canlı yayınlara bakıyorum da direkt kapatasım geliyor, bir şey söylemiyorlar. Almanız gereken bu tip durumlarda 2-3 tane enstrüman vardır. Zaten almanız gereken diyorum, yatırım tavsiyesi değil. Zaten küreselde bunu yapıyor arkadaşlar fon şirketleri. Baktığınızda zaten şurada portföy yönetimine geldiğinizde hani kendiniz tahvil faizlerin aşağıda olduğunu görüyorsunuz değil mi? Millet ne yapıyor? Tahvil alıyor. Ama ben tahvilden ne kazanacağım? İki tane. Birincisi arkadaşlar <clears throat> hemen kendi diyelim ki şeye girmeyeceksiniz. Midas'a girmeyeceksiniz.
Biz tahvilde şuna bakalım. DBH. Abi ben DBH'a baktığımda burada bana yıllık verilen faiz oranlarını gözlemliyorsunuz değil mi? Bakın %11'i var, 8'i var, 6,5'u var, 7'si var, yine 10'u var, 11'i var, değil mi? 12'si var, 8'i var ve üstüne üstelik arkadaşlar bunlar şu anda daha uygun fiyatta. Neden? Çünkü Türkiye'nin CDS'i şurada göstersin. Bak CDS'i 3'lerin üzerine çıktı arkadaşlar. CDS'i. Bakın bu normalde nasıl diyeyim? Hani 2.2'lerde 2.4'lerde olan bir CDS'ten buralara çıktı. Dolayısıyla şu Eurobond tarafında arkadaşlar dolar bazlı fiyatların düşüş hareketi var. Siz TL bazlı yukarıda görseniz de oradan sizin şu anda cebinizde yıllık bazda 8, 9, 10 ortalamalı, hatta 8, 9, 10 demeyeyim de 10 diyeyim. Direkt %10 cash cebinizde duran bir garanti getiriniz var arkadaşlar. Ama ben yıllık bazlı alım satım, pardon ben buraya değil burada 3-4 günde anca bozuyor derseniz diğer türlü de sevgili arkadaşlar JNK vardır. Bu da arkadaşlar yine az önce size gösterdiğim gibi yıllık 6,57 temettüsünün olduğu sevgili arkadaşlar bir fondur. Ve burada da Amerika'nın, bu bizim CDS'e bakıyoruz ya, aynı şekilde bunu Amerika'ya baktığımızda güncel yılda şu anda 1,93'te duruyor eksi arkadaşlar. 2 olarak hesaplar isek ne yapıyor? 8,5'a geliyor. Bak burada sana yıllık 8,5 sevgili dostum bir temettü ödemesiyle birlikte garanti getiri sunuyor. Yani şu anda DBH biraz daha avantajlı. Lakin ben bunu bak bugün 1,37 düşmüş bu. Ben bunu örnek veriyorum daha da aşağıya gelirse tutup 6,57 değil de zaten şu cepte bunun güncel yıldan baktığımda %4'lerde 5'lerde görürsem bakın bunlar çok güzel korkunç rakamlardır arkadaşlar. O zaman ne yaparım? Direkt burada ben JNK toplarım. Burada farklı şeyler de var arkadaşlar. Tahviller de var. Yani bunlar riskli varlıkların yüksek faiz ile borçlanma senedidir. Öyle söyleyeyim sizlere. Ve bunlar ise genelde yerel şirketlerdir. Şimdi o yerel şirketlere gelmişken arkadaşlar bunlarda biz bir sıkıntı görmüyor olacağız muhtemelen. Çünkü mesela şu anda Borsa tarafında arkadaşlar hani %4'ler 5'ler eksilere doğru gidiyor ya. Ama gel gelelim Amerika'da üretim yapan şirketler arkadaşlar ve Amerika'da pazarı daha güçlü olan şirketlerde ise biz bu dalgalanmayı görmüyoruz. Çünkü rüzgar onların arkasından esiyor arkadaşlar, önünden değil. Dolayısıyla buradaki fiyatlanmalara şöyle bir baktığınızda, değil mi, haftalık bazda, aylık bazda vesaire, normalde bunlar teknoloji firmalarına göre daha düşük getiriye sahip olduğundan dolayı arka planda kalıyordu. Ama şu anda uygulanacak olan tarifeler arkadaşlar Amerika'nın global bazdaki şirketlerine sevgili dostlarım ne yapıyor? Kar paylarını düşürtüyor. Değil mi? Dolayısıyla Amerika üretime çekmek istiyor. Daha farklı bir ekonomi yapıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bunlar biraz daha ön plana çıkıyor. Bunlardan oluşan bir fon sepeti de yapabilirsiniz. Yani katıl kanalımda şu an bir 11 taneyi gösterdim ama oradan da bir 50 tane çıkartırım diye tahmin ediyorum. Ama bu tip durumlarda şimdi değer yatırımına baktığımızda bunlara yatırım yapmadan önce piyasa ne hal alacak ve onu belirlememiz lazım. Gerçekten işin bu taraflarında mı yatırım yapılacak yoksa pazarlık masasına mı geçilecek? Şimdi pazarlık masasına geçilecek tipindeki bir davranışı sergileyecek olursam o zaman ben tahvil alırım, değil mi? Burada mesela DBH'ı, JNK'sını, bunlar zaten benim portföyümü eksiye götürmeyecek. Bana temettü ödemek zorundalar. Burada da gelirim S&P'ye. Yıllık şu anda nedir? 8,5 arkadaş. Pardon 8 yılbaşından beri geldiği eksi seviye. Abi 8 ise bunun zaten baktığımızda ortalama %11'lik bir getirisi var. Şimdi bu tip durumlarda böyle sıkıntılı pozisyonlarda Amerikan borsası genelde nasıl diyeyim bir 15 değil mi veya %20 arasında bir aşağı gelir. Şimdi ben buralarda her böyle düştüğünde değil de yine katıl kanalımda arkadaşlarım diyorum bekleyin bekleyin alalım diye. Her bu sefer %4 düştüğünde, %3,5, %5 düştüğünde oralarda kendim bir kaldıraçlı alım açıyorum. Yani sürekli bunları almaktansa tekillerde aldığım benim mesela DBH'ım şu anda bu 8 ise benim zaten orada 8'im garanti değil mi baktığında? Ben portföyümden bir şey kaybetmiyorum. Dolayısıyla yani para değerli değil mi? Tahvil faizi yüksek çünkü. Ben 1'e 3 kaldıraç uyguluyorum orada. Hani bu ETF'leri var hani kendi şeyimde. 3000 dolar yerine 1000 dolar koyuyorum 3000 dolarlık yatırımı ama böyle %1-1 değil de mesela bir sonraki pozisyonda %14'e 15'e gelirse bir 2000 dolar daha atarım, 6000 dolarlık hacim.
Veya %20'ye gelirse bir 3000 dolar daha atarım. O da ek olarak %6'lık bir 6000 dolarlık bir hacim oluşturur. Daha sonrasında arkadaşlar, bu benim söylediğim rakamlar benim kendi gelirime göre. Benim 2000 dolarım senin 20 dolarındır, senin 200 dolarındır. Daha sonrasında burada çünkü ben neyi görüyorum arkadaşlar? Benim piyasa bilgimde şu var. Fed'in müdahalesi. Bakın Fed'in müdahalesi piyasanın beklentilerine göre olur. Burada iki tane indirimden şu anda 4 indirime geldi ve bu 4 indirimi yapmazsa piyasalar iyice çöker. Dolayısıyla yapacak arkadaşlar. Şimdi daha da piyasa sıkıntıya gelirse daha da fazla şey yapabilir. Bu 4 indirimi arkadaşlar mesela birinde jumbo indirim yapıp diğerlerinde 25-25 yapar. Piyasa resesyona giderse sevgili arkadaşlar veya resesyona gitme ihtimali olur ise ya faizleri daha hızlı bir şekilde indirir ya da likiditeyi sağlar. Yani piyasalara destek atar. Nasıl diyeyim, durağanlık olmaz da enflasyon yönlü yukarı baskılama yapar ise bu sefer ya faizleri sabit tutar ya da faizleri arttırır. Ama bu senaryo faizleri sabit tutup arttırması şu anda gündemde yok. Çünkü şu anda piyasa enflasyondan ziyade nasıl diyeyim, durağanlığı, yani bizim aylardır konuştuğumuz ne zaman gelecek diye dediğimiz ve Trump'ın da bu süreci hızlandırdığı, Fed'e karşı da bir koz olarak kullandırdığı durağanlığı şu anda piyasa fiyatlıyor. Bakın büyümeyi her zaman enflasyona tercih ederler. Çünkü enflasyon baz etkisiyle gider ama siz büyüme kısmında sıkıntı yaşarsanız onu toplamak gerçekten daha sıkıntıdır. Piyasada zaten büyüme odaklı işlem görür. Neyse, bunlara baktığımızda bu şekilde portföy dağılımımızı, buradaki yaşadığımız yükseliş veya düşüşleri biz eyvah paralar geldi, paralar gitti, eyvah öyle oldu, böyle olduğundan ziyade portföyümüzü kaybettirmeyecek, ileriki yapılan hamlelerde de, değil mi, ileriki yaşayacağımız durumlarda da bizlere ekstra kazanç oluşturacak şekilde dizayn ediyoruz. Ve ardından bizim o beklediğimiz V şeklinde toparlanma diyorlar ya, hani o V şeklindeki toparlanmada ise takır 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 portföyümüzü yukarıya katlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu V şeklindeki toparlanmayı millet diyor ne zaman olacak bilmiyoruz. Ama baktığınızda zaten yılın ikinci yarısından sonra piyasaya likidite enjekte edilmesiyle gelecek gibi duruyor. Ama farz-ı misal gelmedi. Zaten benim aldığım tahvillerle ben %10'u cebime koymuşum dolar bazlı. Oradan zaten bir takım bir şeyleri tamamlıyorum. Onu tamamlarken de bu daha da aşağıya düşse daha da buradan gerekli alımları yapıp sevgili arkadaşlar, şura mesela benim gerçekleştirdiğim alanda bu %8 ise benim %7,5'ta.
Buradaki pozisyon ağırlığımı arttırıp normalde bu yıl bazında %20 olsa ben onu %14'e 12'ye getirtirim sevgili arkadaşlar. Piyasa kendini pivot noktasında sıfırlamasa bile yüzde örnek veriyorum 12'ye getirdiğinde 3 kaldıraçla girdin, 12 bölü 3 dediğinde, değil mi? Piyasa bir %4 toparlanma bile yapsa, hani pivota gelmese %20 iken %15'te bile tamamlasa benim herhangi bir zararım olmaz. Yani ben yine karda kapatmış olurum. Burayı muhtemelen anlamadınız ama anlamanız için tabii ki katıl kanalına üye olmanız gerekecek. Yani nasıl söyleyeyim? Saçma sapan kişilerin yaptığı saçma sapan çevirilerden ziyade portföy yönetimi konusunda kendinizi geliştirmek istiyorsanız sadece katıl tarafında ortalama 500 tane video oldu arkadaşlar. Zevkle izleyeceksiniz. Bir tane boş muhabbet yok. Ve onu izlediğinizde benim güncel olarak aktif olarak yönettiğim bir portföy var. Yaklaşık olarak 1,5 milyon TL değerinde. Ayrıyetten bir tane de ev almıştık. 6 milyon TL'de o olsa arkadaşlar yaklaşık 7-7,5 milyon TL'inde bir portföy yönetiyoruz ve bunu biz kendimiz 2 yılda yaptık sevgili arkadaşlar. Yine güçlü bir şekilde gerekli kazanımları sağlıyor olacağız. Bu tip durumlarda neyse daha fazla uzatmayayım. Çünkü farklı bir konuya geçersem 20-30 dakika olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.